Bugünü değil de hep geleceği söyleyen kanal olduk biz.
Halkımıza, Türkiye'ye, Türkiye'nin gerçeklerini bütün dünyaya aktarmak için nöbetteyiz.
Ulusal Kanal'ın kararmaması için dayanışmaya ihtiyacı var.
Gazetelerin ve televizyonların yaşaması da çok hayati bir noktaya geldi. Ulusal Kanal açısından da burada yayınlarımız devam ediyor. Elektrik var, internet var, yaşamlarımız devam ediyor. Bu döngünün devam etmesi adına da yine dönüp dolaşıp Ulusal Kanal'ın sahiplerine bu çağrıyı yapıyoruz. Ulusal Kanal bir dayanışma çağrısı yapıyor.
Emeğin nöbetini, vatanın nöbetini, üretimin nöbetini tutuyor, Cumhuriyet'in nöbetini tutuyor.
Türkiye'nin Kovid-19'a karşı topyekün mücadelesi sürerken Ulusal Kanal yaşanan son gelişmeleri ve gerçekleri kesintisiz aktarmaya devam ediyor.
Ulusal Kanal İmece yapardı. Bugün tüm Türkiye İmece ruhuna odaklandı ve bütün Türkiye'nin bir yöntemi haline geldi. Dolayısıyla Ulusal Kanal'ın burada başlattığı bu kampanya kültürü aslında tüm Türkiye'nin bir tarzı haline gelmiş oldu.
Milli propaganda, milli yayıncılık çok çok daha anlamlı, önemli hale geldi. Bu bakımdan kanalımıza düşen görevler de arttı tabii ki.
Ulusal Kanal Genel Yayın Yönetmeni Sinan Sungur sürecin zorluklarını anlattı. Geleceğe ilişkin gerçekleri aktaran bir geleneğin temsil edildiğini söyledi. Herkesi bu dayanışmaya destek vermeye davet etti.
Ulusal Kanalı sizler bugüne kadar var ettiniz. Biz doğruyu ve gerçeği sizlerin sayesinde, sizlerden aldığımız güçle bugün dile getirebiliyoruz. Önümüzdeki dönemde de Ulusal Kanal'a çok ihtiyaç var. Bugünlerde Ulusal Kanal'a çok ihtiyaç var. Bu dayanışma çağrımıza katkı sunacağınıza eminiz.
Ulusal Kanal Genel Müdürü Adnan Türkkan, Ulusal Kanal çalışanlarının bir nöbette olduğunu ifade etti. Dayanışma çağrısında bulundu.
Emeğin nöbetini, vatanın nöbetini, üretimin nöbetini tutuyor, Cumhuriyet'in nöbetini tutuyor. Tabii ki gerçeklere sımsıkı bağlanarak bu nöbeti tutuyoruz.